Bu akşam aklıma yine sen geldin. Dersi bıraktım, çalışamadım. Saat 1'e geliyordu aney. Yatamadım. Gözüme uyku girmedi. Sen bu saatlerde eskiden benim beşiğimi sallardın. Uykumu harap ederdin benim için. Ağladığım zaman, sancılandığım zaman kalkardın, süt verirdin, nane kaynatırdın. Aney, canım aney, kurban aney. Hayalin önümde şimdi anıt gibi durur. Sen şimdi legenin başına oturmuş hamur yoğurursun. Yarın ekmek yapacaksın akşama kadar. Gözlerin tezek dumanından yaşaracak. Alnından ter bulgur bulgur kabaracak. Sıcak bazlamalar yapacaksın. Ben orada yokum, ağlayacaksın. Ağlama aney, ağlama. Gündür bu, nasılsa geçer. İnsan insana tez kavuşur. Ben sizi hiç unutmadım aney. Hiç unutmayacağım. Ben okuyorum aney, okuyorum. Mühendis olacağım. Sana yeni yeni ayzeler alacağım. Dedim ya, okuyorum, mühendis olacağım. Mektubunda diyorsun ki bu gece çiğ köfte yaptık. Lokmalar boğazımdan geçmedi. Her sofraya oturuşumuzda senin yokluğun belli oluyor. Biliyorum aney, biliyorum. Senin kalbin ipek gibidir. İncedir, yufkadır. Benim yokluğuma dayanamazsın. Özledim diyorsun benim için. Ben de özledim seni ley. Babamı da, bacımı da, kardeşlerimi de. Kara yazılı memleketimi de. Özledim ama gel gör ki kader bu. El vermiyor, ne yapacaksın? Rızvaniye'de selah şimdi. Sisleri perde perde dağıtan bir ses. Sonsuzda Allah'a ulaşan bir yankı. Bir ezan sesiyle uyanır insanlar yorgun geceden. Uyanır herkes. Köyden şehre saman taşıyan deve kervanları gelir bu saatte. Çıngırak sesleri geceyle gündüzü birleştirir. Sabah olur, babam erkenden işe gider. Aney, evimiz gene o yokuşta mı? Dar sokaklar, taş duvarlar arasında mı? Eskisi gibi yıkık dökük mü gene? Ah aney ah! İnan unuttum evimizin şeklini. O ev denen köstebek yuvalarını, kerpiç damları, kuyu suyunu, sıra gecelerini, bağ yatılarını, yağmur dualarının anılarını yitirdim.
Hele sen buraya bir gel gör ki, sonsuza uzayan gökdelenleri, sıra sıra taksileri, geceleri renk renk ışıkları, denizde vapurları, balıkçıları, kızları, erkekleri, insan selini. Ama benim hiçbirinde gözüm yok. Ne kızlarda, ne taksilerde, ne de gökdelenlerde. Benim aklım sizde ve memleketimde. Ben okuyorum aney, okuyacağım, göreceksin bak mühendis olacağım. Bizim orada ezogelin türkü türkü uzanır. Düğünlerde davullar vurulur, zılgıtlar çalınır, lorke delile oynanır. Böylesine gitar denen çalgıyla sabahlara kadar ye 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 diye bağırmazlar değil mi aney? Aney, hani yaz geldi mi evimizin o küçücük penceresine bir çift Yusuf tutan kuşu konar ya. Hani asmamız üzüm bağlar, sumaklar sakızlanır, insanlar çalışır harıl harıl kış için. Güneş yandırır o kavruk yüzlerini. Hani sen elinde sıtıl suya gidersin. İşte o zaman geleceğim. Bekle beni. Ah aney ah, daha neler neler var sana yazamadığım. Mektubumu burada bitirirken beni büyüten ellerinden binlerce kere, binlerce kere öperim. Canım aney, kurban aney, can aney.